Elif, lam, mim, hasiben nas en yutreku en yekulu amennâ ve hum la yuftenûn. Size esrarengiz bir şey anlatacak, sırlı bir şey anlatacak. Onun için işin kapısını şifreyle açıyor. Elif, lam, mim. Bak dikkat edin. Ahasiben nasu en yutreku en yekulu amennâ ve hum la yuftenûn. İmtihana tabi tutulmadan iman ettik demekle salı verileceklerini mi zannediyorlar onlar? İman ettik, amel ettik, namaz kıldık, sonra fitneye maruz kalmayacaklar. Sonra ehli dalaletten ve ehli küfürden tazyik görmeyecekler. Sonra tarassuta tabi tutulmayacaklar. Sonra bir şakinin takip edilmesi gibi sokak ve sokak takip edilmeyecekler. Sonra konuşmaları bantlara alınmayacak. Sonra davranışları kendilerini hesaba çekilmek üzere bir deftere kaydedilmeyecek. Sonra onlar için şu makamda, şu makamda, şu makamda dosyalar tutulmayacak. Adi insanlar muamelesine tabi tutulmayacaklar. Kendi yurtlarında ve vatanlarında parya gibi yaşamaya maruz bırakılmayacaklar. Mümkün değil. Allah başka bir yerde kasemle anlatıyor. وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ فَلَيَعْلَمَنَّ الَّذ۪ينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ. Size kasemle teminat veririm ki sizden evvelkiler de böyle iptila ettim. Onları da imtihana tabi tuttum. Ta kendi aralarında, kendi görüşleri altında, kendi idrak ve şuurlarının ışığı altında, tayfları altında sadıklar mı değiller mi ortaya çıksın diye. Sadık sadık olmayandan ayrılacak. Sadık münafıktan ayrılacak. Vefalı vefasızdan ayrılacak. Onun için hizmet bir esas terk edemeyiz. Bela ve musibetlere maruz kalma, sarsılma ilk planda, bu da bir cilvedir, bundan da kurtulmamız mümkün değildir. Hele şefkat tokatı olarak devam ve temadileri bunların o kadar kaçınılmazdır ki, hemen her gün başımıza bu kabil bir kısım şeyler gelir. El verir ki bunları Rabbimizden bilelim ve günahlarımıza kefaret sayalım ve inşallah günahlarımıza kefaret oluyordur.